Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün uzun süredir X3 videosundan sonra G20 ile birlikteyiz. Motor yine bildiğimiz üzere B48, işletim sistemi hepsinin aynı 2017'den 2025'e kadar. Tabii ki minik değişiklikler oluyor ama sonuçta ana yapı aynı. Fabrika minik modifiyeler, güncellemeler, kendi geliştirmelerini yapıyor. Bugün konuşacağımız konu bizim isimlendirdiğimiz R mode. Evet, rsa Motorsports R mode. Nedir bu R mode diye soracak olursanız artık moda göre yazılımın sonuna geldik. Tüm çalışmalarımızı yaptık, testimizi yaptık. Unlock'lu araçların kullanıcılarına şu anda bu içindeki işlemciye göre işlemimizi yaptık. Moda göre yazılım ne diye soracak olursanız map switch de diyebilirsiniz. Hani harita değiştirme, switch olarak. Map switch'i bir tuş olarak da düşünebilirsiniz. Normalde bizim 1.6 araçların işlemcileri farklı olduğu için diğer dünyadaki 2.0'lardan, B58 3000 motorlardan, işte S58'lerden bizim araçlarımızda herhangi bir map switch yok. Dünyada yok. Bunu şu şekilde yaptık biz. Normalde map switch bu genelde araçta işte cruise kontrol tuşundan yapılıyor. BMW M3'ümüz var mesela G80. Basılı tutuyorsun, cruise kontrolü bekliyorsun, bekliyorsun. Yurt dışındaki yapan firmalarda zaten iki tane firma var. Bekliyorsun, sonra o devir sıfıra gidiyor. Oradan 1, 2, 3, yani sürekli bir curcunadasın. Benim onu ayarlamam 15-20 saniye sürüyor. Öyle bir şeyimiz yok. Spor tuşuna basıyorsun, güçlüsün. Konfora basıyorsun, düşüksün. Bunu istediğimiz her şekilde kombinleyebiliriz. Örnek veriyorum. Şu an benim arabam geliştirme arabası olduğu için 320 beygirlik setup var. Sport'ta 320 beygirim, Comfort'ta 220-230 beygir bandındayım. EcoPro'da da 200 beygir bandındayım. Şimdi müşterinin isteklerine göre örnek veriyorum 300'lük versiyon var. Spor 300, Konfor 200, EcoPro stok bırakılabilir. Ama biz çok fazla iş yükü gerektirdiği için ve her insanın isteğine ayrı ayrı cevap veremeyeceğimiz için en çok istenenleri topladık, şu şekilde sunduk. Spor modda 280 beygirsen, 200, 300 beygirsen, 280 beygirsen spor modda o gücü bırakıyoruz. Bizim bu arabaları ben de mesela konfor modda sürekli sporda gezmiyorum. Konfor modda gezerken bizi en büyük sinirlendiren şey arabanın orijinal halinde. Çünkü sürekli sıfır ve drift burnout da yapmıyorsun. Abi gaza basıyorum, araba gitmiyor. Arabanın 250 Nm torku hem üst devirlerde geliyor hem de gitmiyor. Biz şundan dolayı çıktık. Birisi diyor ki eşim sürüyor arabayı, korkuyorum. Birisi diyor ki işte arada annem sürüyor, korkuyorum. Birisi diyor ki ya ben diyor sürekli arabam 280 beygir olsun istemiyorum. Ama sürüş zevki de istiyoruz. Biz mesela Comfort'ta ya da EcoPro'da stok yaptığımızda bu arada orijinalden düşük de yapabiliriz mesela. EcoPro'nun amacı gaz tepkilerin ölmesi. Bunlarla ilgili ayrı videolar da yaparım. İşte EcoPro araca zarar veriyor falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey olsa niye fabrika yapsın? Velhasıl burada esas olay konfortta gaza bastığımızda 300 torkla keyifli bir şekilde gidebilmek. Sporu alınca da bambaşka bir boyuta geçebilmek. İleride belki Motorsports versiyonu da sunarız. Yani 340 beygirlik versiyon. Örnek veriyorum, spor modda E25 yakıtla 340 beygirsin. 100-211 saniye gidiyorsun. Bir tane tuşa basıp konfora geçiyorsun. 200 beygirsin. Belki Motorsports'ta konfor 280 beygir gibi tamamen isteklerinize göre yapabiliriz. Ben şimdi fazla konuşmayayım. Biraz da arabada düşüncelerimi anlatayım sizlere. Şu an sizle bizim geliştirme aracımız olan benim arabamla G20 320i ile moda göre yazılım bizim kendi adlandırdığımız R mod ile yola çıkıyoruz. Map switch demedik adına, R mod bizdeki adı.
Bu arada şanzıman V1, V2 bile hani TOGG'dan mı esinlendiniz diyen var. TOGG'dan önce biz zaten yapıyorduk. Ya bunlar bizim isimlendirmemiz. Halk dilinde kesinlikle ismi bu olacak diye bir durum yok yurt dışında da. R mode'u da biz koyduk. Şu an R mode'un sizlerle sürüşünü yapacağız. Hava rüzgarlı, hava çok sıcak. Yazın ortasındayız, yanıyoruz. Süreler çok iyi olmayabilir ama sizlere iyi bir fikir verecektir. Bir de süre alabilir miyiz bilmiyorum. Artık Ankara'da gece 2'den 3'ten önce süre alamıyorsunuz. İnanılmaz bir trafik var. Hadi birlikte gezelim. Evet arkadaşlar, benim arabamın ön camında film olduğu için şey çok fazla maalesef bağlanamıyor. Camın oraya koydum, sıkıştırdım bir şekilde. Şimdi siz de süre alabilir miyiz bilmiyorum. Zaten burada bir süre almalık bir durumumuz yok. Yani süre için çıkmıyoruz. Şu an konfor moddayım. Ekranı görün diye CarPlay ekranındayım. Spor moddayım. Konfor moddayım. Eco Pro moddayım. Burada her şeyimiz aktif. Yani aktif veriyordan kastım nedir? İşte sailingimiz aktif, gaz tepkilerimiz aktif. Şimdi ben şurada ESP'yi bir tık kapatayım. Yanlamak için yapmıyorum. Şimdi Eco Pro'dayız. Manuel aldık, tamam mı? Üçüncü vitesteyim. Gaz tepkisini görün diye yapıyorum. Basıp çekiyorum. Hani tepki yok. Konfordayım. Hani konforda hani egzoz sesini duyabiliyorsunuz. Bu arada yavaşladık bayağı. Konfora şey olmasın, 2000 devirdeyim. Spordayız. Bak. Hani böyle araba şeyi gibi oluyor. Nasıl söyleyeyim? <laughs> Hani atlıyormuş gibi. Şu an 3. vitesteyim mesela. Yanlamaya çalışmıyorum. Tutmayan asfalt. Bunu ayrı göstereceğim sizlere. Şimdi normal bir insan gibi kullanmaya geçelim. Şimdi ben normal konfor modda gidiyorum. Bak benim için şu alt devirler çok önemli. Görüyor musun? Yarım gaz gitsem bile böyle arabaya keyif veriyor. Çünkü niye? Ben her yerde gazlamayacağım. Şehir içindeyim. Şurada sollamaya geçeceğim değil mi? 3500 devirde. Ya abicim diğer türlü orijinal hali gitmiyor bu arabanın. Arabanın orijinal hali gitmediği için de stok bırakmak da bize mantıklı gelmedi. O yüzden şu anda kullanıcılar için bu şekilde bıraktık. Dediğim gibi sporun gaz tepkisi baksana 2000 devirdeyim. Dokunuyorum. Eco Pro'ya alacağım. Bak tam gaz yapıp bırakıyorum neredeyse. Tam gaz yaptığım için vites bile küçülttüm manueldeyken. Spor göstergeler arabada çalışmıyor ama benim arabamda çalışıyor. Bununla ilgili de bir ayrı bir video çekeriz. Şimdi sizlerle 100-200 alabileceğimizi stok haliyle düşünmüyorum. Ama aynı yerde aynı şekilde basalım, tamam mı? İlk önce spor kadranımı göstereyim. Şu an bende 100 Nm civarı gösteriyor. Gazlıyorum.
330, 340, 300. Yani ben de tabii geliştirme arabası olduğu için biraz daha güçlü tercih ettim ben. Bunu R modunda sunabiliriz belki ileride. Konfor modundayım, tam gazım. 320, 330, 300, 240 civarı redline'a girdik. Şimdi şu süremize bir bakalım biz ilk önce. Vitesimizi S'e alalım. Yani birinin 100-200 alıp birinin nasıl alamadığını göstereyim size tabii ki yol müsaitse kimseye tehlikeye atmadan. 85'te gidiyorum. Aynı yerde birazdan aynı şeyi yapacağım. 85 km hızla gidiyorum. Şu kameranın orada basacağım. 80'le gidiyorum, özür dilerim. 80'le gidiyorum. Bastım. Aşırı rüzgar var bu arada. Aldık. 12.85. Yani şu rüzgarda bayağı rüzgar sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. 0.21 eğimde 12.85 GPS'te süremiz var. Aha burada canlı gördünüz kendiniz. Şimdi konforda aynı yerde ne yapıp ne yapmayacağını sizlerle bakarız. Konforu ben şunu çok seviyorum. Hani bak mesela şunu sollayacağım ya, burası ciddi bir rampa. Yani direkt buradan geçebiliyorum. Keyfi çok iyi. Şimdi burada şurada anahtarlarım ses yapıyor, kusura bakmayın. Yeni evin tüm anahtarları burada. Şimdi biraz sohbet edelim. Burada neler değişiyor? Arkadaşlar hani EVC olur ya, burada yüklü arabalarda görürsünüz, şu kadranda bir şey olur. Oradan onu açıp kapatırlar, açıp kapatırlar. Bizim olayımız o değil. Yani orada sadece basıncı kısıyorsun, her şey devam ediyor. Burada komple harita değişiyor. Yani biz burada komple map'i değiştiriyoruz. Hani örnek veriyorum 1.5, 1.6 basıyorum sanırım şu an. Bu süreyi o civarda aldık. Birazdan spor göstergeleri de açarız. 1.6 civarında basıncım var. 20-21 derece timing olmuştur. Şu an E20 olmam lazım. Öyle çok ütopik bir yakıtım yok. Bakalım. Aynen E25'mişim, özür diliyorum. Şu an E25'im, yani gündelik bir ayarda değilim. Çünkü en son bir yazım falan da denemiştik. Gündelik bir yazılımda bagaj falan da dolu, koltuklar dolu, hava yanıyor. İYAT kaç? 55 derece falandır. 50 derece, 50 derece içeri çektiği hava sıcaklığı var. Araba burada 12.85 Ankara gibi bir atmosfer basıncında gidiyor. İstanbul'a gittiğinde zaten bu süreler direkt onlara iniyor. Ama dediğim gibi yani bu geliştirme arabası son kullanıcı için değil. Benim buradaki amacım size modun farkını göstermek. Konfor modu aldığımızda ise konfor modunda ya da Eco Pro'da R modunda sadece turbo basıncını kısmak değil. Sadece timing, yani halk dilindeki avansı kısmak değil. Arabanın komple, bakın burada tork bile değişiyor. Yani spor göstergelerdeki üretmiş olduğunuz yüke göre gösterdiği tork bile değişiyor. Burada tek bir tuşta bunu yapabiliyorsun. Sistemin dezavantajları var mı? Dezavantaj diyemeyiz ama bizim tavsiyemiz şu yönde olacaktır. Arabaya bir şey olacağından dolayı değil. Şimdi ESP'miz zaten kapalıymış. Şöyle söyleyeyim. Şimdi Burada sarar mı bilmiyorum. Sporda giderken Eco'yu alacağım. 3'e attım. Sporda gidiyorum. Konforu aldım, bak araba yıkıldı. Sporu aldım. Araba böyle nos basmış gibi oluyor. Bizim tavsiyemiz konfordayken, tam gazken, şu an tam gaz yapmadım dikkat ederseniz. Konfordayken, tam gazdayken yüklü kısma geçilmemesi olacaktır. Bir zarar vermeyecektir. Defalarca denedik zaten bunu. Bu yüzden hemen sunmuyoruz. Ama dediğim gibi ama spordayken konfora geçebilirsin. Bak gazdayım, spordayım. Araba gidiyor. Konforu aldım. Hani 200 beygir şu an 214 yazıyor spor göstergemde de. Yani araba yürüyemiyor aslında o kadar. Turbo basıncımı da göstereyim sizlere. DJI ne kadar gösteriyor sizlere bilmiyorum ama şu ortası 1.2 bar. Şurası da 1.5, 1.6 falan. Şu an 1.2'den de alta düştü. Konfordayız. 1.1, 0.9, 1 bar. Yani konfortta araba yürümüyor arkadaşlar. 0.9 sadece dediğim gibi basınç tek başına hiçbir şey. Timing değişiyor, yükler değişiyor, arabanın kendi hesaplamış olduğu loadlar değişiyor. Aslında bir sürü arka planda değişkenlikler var. Birazdan da konfor modda alacağım. Aynı yerde basacağım. 80'de basmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Yine 80'de araba ne yapacak, ne yapmayacak buna bakarız. Yine bir daha 80'de bir 100-200 daha alalım. Arka arkaya da sürekli alabildiğimizi de gösterelim. Yine 80'de bastım. Biraz eğim fazla gelebilir, erken bastım. Keşke erken basmasaydık ya. Evet, biraz erken bastık. 11.43 aldık. Legal değildir. Eksi 1.1. Aslında bir tık daha erken bassam, yani legal bir yerde eksi 0.9'da bu araba bu sıcakta 11.5 çok rahat gidiyor. Bu eğimde de İstanbul'da benim sürprizim olsun sizlere. Bunlar yeni şeyler değil arkadaşlar. Çok önceden beri yapabiliyoruz ama biraz hani bazı şeyleri anlatmak gerekiyor. Ah, 11.43 spor modda eksi 1.11 her şey takılı E25. Bunun E30'u var, E40'ı var. Arabayı bir de bakın 60 kilo ekstra yalıtım var. 60 kilo ekstra yalıtım var. Hava çok sıcak. Yani hava soğusun zaten 10 küsürler geliyor. Çok rahat geliyor. Ankara'da geliyor. Frenlerimiz kocaman. Yani bu arabayı standart fren yapsan 0.3-0.4 saniye zaten oradan iniyor. 0.3-0.4 saniyede bizi şey indirdi. Yaptığımız yalıtım indirdi. Yani böyle halde bile araba aslında 10 saniyeler içinde gidiyor bu sıcakta. İstanbul'da 9'larda gider. Biraz hava soğursa belki 8'leri zorlar. Onu kestiremiyorum. Teknik olarak gidişimiz bu. Spor modu yeterince anlattım. Şimdi gelin sizlerle konfor modunu anlatalım. Gündelik daily. Burada bir de gündelik olarak kastetmemin sebebi şu. Eco Pro'da da ben çok kullanıyorum. Eco Pro'da da Individual'da farları ve klima Eco, pardon klimada Eco'da. DSC'miz off'ken Sailing moduna geçmiyor. Hemen ESP'mizi açalım.
Buradaki esas olayımız, ben mesela bu boşaltmayı çok kullanıyorum. Sıkışık trafikte bizi bayağı bir dertten kurtarıyor. Bu arada bakar mısınız, yağ sıcaklığımız 80'lerde. Hatta şuradan size net söyleyeyim. 84 derece yağ sıcaklığımız var. Soğutma suyumuz da 90 derece. Şu an emmesi soğutma sisteminde bir şeyimiz yok. Bir durumumuz yok. Bir de spordaki şu basınç göstergesini göstereyim. Ondan sonra gazlayalım. Şimdi yani basınç 2 bar basan çok araba geliyor arkadaşlar. Gitme. Basınç tek başına hiçbir şey. Ya da ne bileyim E40, E50 de hani motorsports için kullanılabilir daha hızlı ama yani E40 yapsam bir tık daha 11.43 çıkmayacaktı. 11.2 çıkartacaktı. Spor göstergeleri gösteriyorum. Sarıyor, bir saniye gösteremedim. Bir saniye sakin olalım. Burble'ımız da zaten spor modda, konforda yok. Şurada sarmaz bastım. Gördün mü? Şu an 1.5, 1.6, 1.5, 1.6 gidiyoruz. Evet, şimdi ESP'mizi de açalım. Yani yağmur benim için çok önemli bir şey değil. Yağmur diyorum. Konfordaki süresi benim için çok önemli bir şey değil çünkü göremeyeceğiz. Ben şimdi kameranın orada 80'de basmıştım. Vitesi niye S almadın diyenler olabilir. S'e aldım yine tekrardan. Hatta bence dilerseniz daha yüksek bir hızla basalım ama şunu hemen başlatalım. Reset dedik. Önümüzü kontrol edelim. 80'deyim. Kamerada bastım. 90'da bastım aslında. Fartımız da artıyor. Daha konforlu bir şey için. Biz şuralarda 200'ü görmüştük. Şu an 185'te. Zaten bu rampada görebilir mi bilmiyorum. S'de vites de attı. Gördü. Tabii bu doğru sayılmaz. Rampa başladı. Biraz daha erken basmamız lazımdı. Artı 1.46 eğim oldu. 23.19. Şöyle yapalım. Ben şimdi size bunun 1.46 eğim oldu. Yani o kadar da ütopik bir eğim olmadı. 1.40, pardon özür dilerim. 23.46 idi yanlış hatırlamıyorsam. 23.19'muş, özür dilerim. 23, adaptif cruise kontrolümüzü açalım da başımıza hiç gelmesin. 23.19'u niye yazamıyorum ya? Yazdım. Eğimimiz de 1.46. Yani 20 saniyelik bir 100-200'ü var. Yani 200 beygirde de alt devirler deli gibi torklar olduğu için bunu şey gibi düşünmeyin. Şimdi 200 beygir bir araba ne yapıyor normalde? 200 beygir bir araba 6000 işte 5000 ile 6200 devir arası. 200 beygir vites atıyorsun, araba 5500 devire düştü. Sallıyorum 160 beygir, 150 beygir, sonra artarak gidiyor. Şimdi biz bunu 200 beygir diyoruz ama anlatmak istediğim şey şu bak. 200 beygir bir araba kağıt üstünde 20 saniye süre çıkartamaz. Hadi benimki biraz 220 beygir. Yani yine çıkartamaz. 1600, hatta bu arabanın ağırlığını da ses sistemini falan da sayarsak Yani bu araba neredeyse 1680 kilo bir araba frenleriyle birlikte. 1680 kilogram bir araba 200 beygir bu süreleri çıkartamaz. Buradaki olay şu arkadaşlar. Her yerde 200 beygirsiniz. O yüzden basıncımız üstlerde biraz hani 1.3 bastırıp sonra düşürüyoruz. Bu araba yani mantığına ters geliyor ama elimizde bir değer oldu çünkü maksimum gücü verip ölüyor. Bizim motor zaten 300 beygir verebiliyor. Biz bunu kısıyoruz ama her devirde elektrikli araba gibi düşün. Gerçi onun da devri düşüyor ama örnek veriyorum sıfırdan 150'ye kadar aynı gücü verebiliyor. O lineerliği yapıyoruz. Ya da atmosferik araba gibi düşünebilirsin. 20.71 yani 21 saniye 200 beygir sen 0.8-0.9 barda gidebiliyorsun. Ya tabii ki şu an araba bir de E25 yakıt var. Hani E25'te 21 olmasın sana olur 22 saniye. Bu arada düzeltmesini yapıyorum. 23.19 artı 1.46'da. Bizim öbürümüz kaçtı, diğerimiz kaçtı? Örnek veriyorum. Örnek vermeyeyim, direkt resmi konuşalım sizlerle. Hemen şuradan history'e girelim. 100-200 diyelim. 12.85. 12.85 0. Kaçtı? 0.21. 12.73. Yani 12.7 saniye, 12.5 saniye bu araba düz eğimde gidiyor. Öbür eksili aldığımız biraz daha iyi gelebilir. Çünkü oranın yolu biraz bozuk olduğu için ve rüzgar oradan çok esiyordu. Ben hissetmedim. Mesela şeyi bakalım. O süreyi tutmayan 11.43. 11.43 eksi 1.11 eksi 1.11. Bak 12 11.97. Bu araba düz de 12 gidiyor spor modda. Ankara'da 50 derece, hatta şu an İHAT belki artmıştır. Yok, düşmüş 44'lerde, hava da soğuyor gerçi. Yani 50 derece sıcaklıkta bu araba bunları gidebiliyor. Bizim burada tek bir amacımız var. Müşterinin hem zevkli hem çok daha sorunsuz. Ya dünyanın en kötü yakıtını mı aldın abi? Al konfor. Ya zorunda mı kaldın? Yakıtın bitiyor. Bilmediğin Ahmet Mehmet Pets mi var? Gir al. Bas tuşuna konfor moduna. Gazlayacaksan gazla, ailenle gideceksen git. Niye? Çünkü stres altında değil. Bunun için iyi. Ya tabii ki her zaman iyi yakıt al ama acil durum modları. Single lisans da verebiliyoruz sizlere. Belki bunu Motorsports Edition'da da yapabiliriz. Normalde işte Femto lisans veriyor. Biz sana yazılım veriyoruz. Orijinalini istediğin zaman atabiliyorsun. 280'lik, 300'lük yakıtlık. Ya bilgisayarla ben bile uğraşmıyorum bazen. Durup durup sokup sokup onu mu çıkartacaksın? Yolda gidiyorsun. Bazen yeri geliyor. Bir de şöyle yapalım. Konforda ama burası rampa yukarı. 0-100 mü yapsak sizlerle? Hani konforun ne kadar keyifli, ne kadar soft ama ne kadar da böyle lineer olduğunu görün diye söylüyorum. 280'lik beygirlik versiyonumuzda mesela atıyorum 14-15 saniye gidiyor. Bu havada 16'ları görebilir yakıtsız. 16 o. 200 beygirlik, şimdi 80 beygirden çok daha bir şey bekliyorsun ama o kadar ölü bir setup yapmadık. Dediğim gibi her devirde bu şekilde gidebiliyor. Şimdi şurada alırsa ama alamıyor ki işte bu araba ya. Go dedik. Konfordayım. Alacağız alacağız.
Aldı. 17.51 aldık. Rampa aşağı 0.64'te. Yani yakıtımız iyi. Yakıtımız iyi. Kondisyonumuz çok iyi. Yakıtsız yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 20 saniye abicim. Konfor mod yakıtsız. Anam şimdi bunun yakıtlı yakıtsız. İleride tabii ki paylaşırız ama bu video için hani hızlı bir şekilde yapabileceğim bir durum yok. Bence gayet keyifli. EcoPro'da bu arada daha da düşük benim gücüm. 170'e yakın olabilir. Onu gerçekten alamayız. Yani gece çıkmamız lazım. Şu an trafik iyiydi. En azından hani solumuzda sakin sakin alabildik. EGT'miz 850 derecede. Bunlarla ilgili bir sürü video atacağım. Sizlerle sohbet edeceğiz. Ama benim düğün var arkadaşlar. Koştur koştur sizlere bunları anlatmak istedim. Evet, bu videodan böyleydi. Sizlere Burble'la bırakayım mı? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şunu da ekleyeyim. Bir saniye. Yol bozuk. Şu ne? Tahta var yolda. Lipimizi vurmayalım. Şunu da ekleyelim. Belki Motorsports yazımda bende farklı bir şanzıman yazım var. Yine bizim kendimizin geliştirdiği. Yani bunları söylemek çok doğru bir şey değil ama sonuçta bir yerden satın aldığımızı kendimiz yaptığımız gibi satmıyoruz arkadaşlar. Şu an benim araba M3 gibi diyebilirim. Bakın M3 kadar hızlı değil. Şanzımanlarda özendiğimiz araba M3 diyelim. Manuelde launch kontrolümüz var. Vites atım stratejimiz tamamen onu göz önünde bulundurduk. Tabii ki 600 beygirlik yazılım yaptın, 700 beygirlik bir arabayla bir değil ama Burble'ımın tonu bile tabii ki 4 silindir bir araba. Onun tınısı bile çok, yani Mor Burble'dan ziyade Motorsports yazılımlarını uydururuz, size döneriz diye yani bir testimiz yapıyor. O da muhtemelen yakında biter. DSC off da launch kontrolümüz var. Hatta şöyle yapalım. Gideyim DSC off launch kontrol yapayım. 0-100 alabilir miyiz bilmiyorum.
60. 100. Video.
7.46. Evet, şimdi sakince gidip yapma zamanı. Evet arkadaşlar. Bir 0-100 yapayım sizlere dedim, sanayi içinde şanzımanı göstereyim diye ama çok sarıyoruz. Onu iyi bir asfaltta yapmak lazım ama bu saatte yapmamak lazım. Kendinize iyi bakın. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Böyle bir bilgilendirici video yaptım. Benden sormak istediğiniz bir şey var ise her zaman yanıtlayabilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dükkanımıza geldik. Bir pazar günü böyle bir video attık. Bence keyifli oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gelişmeler için bizlerle birlikte kalın. Çok farklı konseptle geleceğim ama bir evleneyim. Bana bir ay falan verin. Ondan sonra halledeceğiz her şeyi. Görüşürüz.